Kiracılar tedirgin, ev sahipleri dertli. Kira artış oranları iki kesim için de sıkıntı. Kiralardaki fahiş artışa dur demek için formüller masaya geldi, İlk adım atıldı. Dört bakanlığın yaptığı toplantıda fiyatların sıkı şekilde denetlenmesi, fahiş artışların cezalandırılması kararı alındı.
İki sene sokakta kaldım. Ev kiralık bulamadığım için. Buldum beş bin lira, altı bin lira.
Şu anda ben de aynı şekilde bir icralıyım. bin sekiz yüz lira olan kiramı mal sahibi yaklaşık dört bin liraya kadar çıkarmak istiyor. Ben de bunu kabul etmediğim için ister istemez şu anda kendisiyle bir davamız var.
Fahiş kira artışı ve ev sahiplerinin haksız tahliyeleri, dertlisi de mağduru da çok. Kira fiyatlarına yeni düzenleme için ilk adım atıldı.
Kira fiyatları yüksek yani. Millet yani kiralık yer bulamıyor yani.
İnsanlar gelip burada ağlayanlar var, biliyor musunuz? Ben buna canlı şahitim.
Kira fiyatlarının TÜFE oranına göre belirlenmesi gerekiyor ve Nisan ayının TÜFE oranı yüzde otuz dört virgül kırk altı. Ama ne var ki bazı ev sahipleri kat ve kat daha da fazla fiyatı arttırıyor. İki katına, hatta üç katına kadar çıkabiliyor. Örneğin burada baktığımızda seksen beş metrekare bir evin kiralık fiyatını görüyorsunuz, beş bin lira. Oysa ki bir yıl önce bu evin fiyatı iki bin liraydı. Yani bir yıl içinde yüzde yüz elli zamlandı.
Bu fahiş orandaki kira artışlarına karşı dört bakanlık harekete geçti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Ticaret Bakanlığı bir araya geldi. Toplantıda kira artış oranları ve çözümler ele alındı. Edinilen bilgilere göre en hızlı şekilde uygulanabilecek formül denetim ve cezai yaptırım olarak belirlendi.
Mevzuat diyor ki e, kira artış oranı enflasyon oranını geçemez. Hassas bir çalışma yürütüyoruz. Gerek yeni kiralanacak konutların e, e, kira fiyatlarını e, bir düzenleme altına alacak çalışmayı e, bir, bir hafta on gün içinde tamamlayıp milletimize paylaşacağız.
Bu kapsamda Borçlar Kanunu'nda kira artışını düzenleyen maddenin etkin bir şekilde uygulanabilmesi için denetimleri artırarak bir ceza mekanizması getirilmesi planlanıyor.
Uzun vadeli çözüm olarak kiralık konut arzının arttırılması formülü üzerinde duruluyor. Yani TOKİ ve belediyeler aracılığıyla sadece kiraya verilmek üzere ucuz konut üretilmesi masada olan bir diğer gündem maddesi.
TOKİ ve e, devlet kanalıyla yapılan yerlerin çoğalması lazım ki şu ortalıktaki kiralık ev sıkıntısını birazcık hafifletsinler. Yoksa e, bizim milletimiz fırsatçı olduğu için bu durmayacaktır yani.
Kiralık ev için değil aslında, dar gelirliye ev sahibi yapmak lazım. Yani ömür billah beni niye elimi kolumu bağlıyor ki? Hayır, çözüm değil bunlar. Çözüm hakikaten halk tipi evler yapmak. Bugün Avrupa'da örnekleri var.
Konut üretimini teşvik etmek adına bazı vergi istisnalarının getirilebileceği belirtiliyor. Kiralara Hollanda modeli yani tavan fiyat getirilmesi formülü de değerlendirildi. Ancak bu formüle sıcak bakılmadı.